Evet, merhabalar. Şu anda ARG garajdayız. Range Rover'ımızın bakımlarını yaptık. Evet, Range Rover'ımız burada. P38. Arka fren balataları değişti. Diskler yenilendi. Bijonlar yenilendi. Sıfır takıldı. Ondan sonra ustalarımız çalışıyor. Şu anda askı rotları. Hüseyin Usta merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba. Sağ ol abi.
Bugün size P38'de geldik. Sabah saat 9'da Bismillah dedik.
Evet abi. Evet abi. İşe başladık.
Başladık çalışmaya. Kolaylıklar diliyorum. Neler yaptık bize kısaca bir anlatır mısın?
Abi denge kollarının burçlarını kestamit dediğimiz malzemeyle değiştirdik. Bu kestamit dediğimiz malzeme burçlardan daha sağlam. Bu arabalar için daha uygun bir burçtur. Onun için bütün hepsini kestamit olarak değiştirdik. Şu anda arabanın ön takımı daha uzun süreli ve daha konforlu olacak şekilde ayarladık ve değiştirdik abi.
Balatalarımızı değiştik.
Baltalarımızı değiştirdik.
Fren balatalarını değiştik. Arka fren balatalarını değiştik değil mi ustam?
Frenler değiştirdik. Evet abi. Evet abi. Bizim bijonlarımız
Ondan sonra bijonlarımızı değiştik.
bijonlarımızın bunlar demirli olduğu için her sökü takmadan şişiyorlar abi. Onları da yeniledik ve sıfır taktık.
Yeniledik. Sıfır aldık onları da.
Evet,
Askı rotlarımız burada.
böyle. Bijonlarımızı da bu şekilde hepsini yenileyerek daha güzel bir görünüme sahip olacak abi.
Görünüme sahip oldu. Hem de sağlıklı oldu. Arabanın yürür aksamı da tamamlandı. Teşekkür ediyoruz Hüseyin Usta. Sağ olasın. Elinize sağlık. Evet, aracımız yaklaşık yarım saate kadar hazır olacak. Hepinize iyi günler, kolay gelsin. ARG Garaja bekleriz.